Süryanilik bir halktır.
Burada kazık yok.
Mardin'i olduğu gibi yansıtan en güzel yerlerden birindeyiz şimdi. Tadı çok güzel.
Muhteşem.
Buranın en güzel yeri neresi Şeyhmuz? Nereye gidelim?
Şimdiki durağımız Kasımiye Medresesi.
Kasımiye Medresesi'nin yapımına Artuklar döneminde başlanmış ancak Timur dönemindeki Moğol saldırıları nedeniyle tamamlanamamış. Sonra Akkoyunlular döneminde Kasım Bey tarafından yapımı tamamlanmış. İki katlı bir medrese. Dönemin en önemli eğitim merkezlerinden.
Medrese dönemin en önemli eğitim merkezlerinden biri olarak adlandırılıyor.
Astronomi, tıp bilimlerinde eğitimler verilmiş burada.
Sınıflar, 5-6 kişilik sınıfların uygulandığı.
Teşekkür ederim.
Burada kazık yok, yok.
<laughs> Abi bunu kaça veriyorsun şimdi alacağım?
35 lira, 30 30.
Bize 25 yap alalım ya.
Baba inan değil. Bunlar sadesi 25.
Çorbalı bir de mezeli var. İki menüm var. Çorbalı yanında soğanlı yoğurt çorbası önden geliyor. Daha sonra iki tane ara sıcak, zeytinyağlı enginar dolması ve haşlanmış çiğ köfte. Daha sonra salata, biliyorsun nar mevsimi, nar salatası geliyor.
Tamam.
Ana yemek siz seçiyorsunuz. Seçenek hakkınız var. Ama önerdiğim yemekler var muhakkak. Mesela doba but dolması, sarımsaklı Süryani mutfağından. Günün tatlısı, irmik tatlısı, çay, kahve. Kişi başı 75 lira. İçecekler ekstra. Çorbayı alıyorum. Yerine meze 10 çeşit bırakıyorum ve diğer saydıklarım. Kişi başı 100 TL.
Açılışı hangisiyle yapsam? Biz Mardin'den herhalde 4-5 kilo alıp öyle döneceğiz İstanbul'a. Ne diyorsun? Ana yemeğimiz doboyu deniyorum. Şahane. Bu kadar yemekten sonra bütün Mardin'i yürüyerek gezmemiz lazım, ancak eritiriz. <laughs> Buranın en güzel yeri neresi Şeyhmuz? Nereye gidelim?
Bakın abla, buradan yürüyün yukarı çıkın, Zinciriye Medresesi var.
Oraya gittik. Başka?
Biliyorum nereye gideceksiniz. Nereye gideceksiniz? Ulu Cami'ye gidin.
Oraya da gittik.
Ne gittiniz? Su getirdiniz.
Gittik oraya.
Su getirdiniz.
<laughs> Gittik oraya da. Başka bir yer söyle gitmediğimiz.
Başka bir yer gitmediniz.
Böyle yerlilerin gittiği bir yer söyle.
Nereden? Yerliler
Mardinliler nereye gider? Dara'ya da gittik.
Dara gidiyor. Raşdiye biliyorsun nereye gidiyor.
Gün batımı eşliğinde menengiç kahvesi içiyoruz.
Afiyet olsun.
Çok güzel ya.
Güzel mi? İlk önce Bugün Süryanilerin en önemli ibadet merkezlerinden biri olan Deyrulzafaran'dayız. Deyrulzafaran sadece turlarla gezilebiliyor. Yaklaşık 20-25 dakika sürüyor turlar. İçeride Azizler Evi, mezarlık, kilise ve 4000 yıllık bir güneş tapınağı bulunuyor. Manastır inşa edilirken çevresinde safran bitkisi bolca bulunuyormuş. Dolayısıyla ismini de safran yani zafaran buradan almış.
Evet, şimdi biz manastırda toplamında 4 bölüm gezeceğiz. Burası ilk bölüm. Ana kilise milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi ve ibadetler de halen bu bölümde yapılıyor. Yani burası ibadet bölümüdür. Ve biz Süryanilerde de 7 vakit ibadet vardır. Bunların üçü toplu bir şekilde yapılır. Geri kalan 4 vakit ise bunlar şahsi, kişisel yapılan ibadetlerdir. Burada halen vaftiz törenleri yapılıyor. Bu da vaftiz taşıdır. 1500 yıllık oyma yontma bir taş. Ama tabii eski bir taş olduğu için bu da zarar görmesin diye artık bu da kullanılmıyor. Bilmeler için vaftiz şudur. Şimdi Hristiyanlık inancına göre yeni doğan bebekler günahkar olarak doğuyor. Ama tabii bu o bebeğin işlediği bir günah değildir. Annemiz ve babamız olan yani Adem ve Havva'nın bahçede işlediği günahtan gelir. Yani burada günahtan bir arınma yapılır ve vaftizle beraber de Hristiyanlığa ilk adımlarını atıyorlar. Yani Hristiyanlıktaki ilk kural, ilk şart vaftiz olmaktır. Burası da manastırın mezar odası. Azizlerin yeri olarak da biliniyor ve milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi. Şu an içeride 7 tane mezar var. Bunların her biri birer mezar. Burada 4, burada 3, toplamında 7 mezar. Yani şu 7 mezarın içinde toplamında 52 din adamı bulunuyor. Yani burası manastırın toplu mezar odası. Din adamları şu şekilde defnediliyor. Ayin duasından giydikleri elbiselerle beraber bir sandalye oturtuluyorlar. Ve yüzleri de şöyle doğuya bakacak şekilde defnediliyorlar. Ama tabii bu sadece din adamları için geçerli. Normal bizim gibi sivil insanlar yerde ve tabutta, kefenle uzanarak. Ama yine yüz doğuyadır. Niye doğuya oturarak? Çünkü kıyamet gününde İsa Mesih'in tekrar doğudan geleceğine ve din adamları da onu hazır bir şekilde, yani saygıdan hazır bir şekilde karşılamak için oturur vaziyette defnediliyorlar. Burası bir güneş tapınağı. Hristiyanlık öncesi pagan dönemine ait bir tapınak. Şimdi Süryaniler Hristiyanlığa geçmeden önce burada güneşe tapıyorlardı. Burası Süryaniler'e ait bir tapınaktı. Çünkü Süryanilik bir halktır, bir ırktır, yani bir inanç değildir Süryanilik, bir halktılar bunlar. Ve Süryani halkı Hristiyanlığa geçmeden önce burada güneşe tapıyorlardı. Bu bölümün de yaklaşık 4000 yıllık da bir tarihi var. Şurada doğuya bakan bir pencere var şurada. Evet, burada içeride güneşin ilk ışıklarıyla beraber ibadet etmeye başlıyorlardı. Şurası da adak yeri. Yılın belirli günlerinde buraya getirdikleri kurbanları burada güneşe sunuyorlardı. Tabi kurban dediğim keçi.
Gelince çok kalabalık oluyor. Gezdiğinizden de pek bir şey anlamıyorsunuz açıkçası.
Saat 9'da açılmasına rağmen yani sırada abartmıyorum 200 kişi falan vardı.
Biz böyle araya kaynadık iki kişi.
Evet. Hani turla değil de bireysel geliyorsanız araya kaynamaya çalışın, yoksa sizi almıyorlar.
<laughs> 50 kişilik. Çok zor, evet.
Yani biz bireyseliz, 2-3 kişiyiz vesaire derseniz sizi en önden alabilirler. Onun dışında çok zor. İçeriye de öyle söyledikleri gibi 10-15 kişi falan aldıkları yok. Biz bildiğiniz 60 kişi falan girdik yani. Bizden sonraki gruplar da öyle.
Evet, mecburen ama yani bölemeyecekleri için.
60'ar kişi. Çok kalabalık.
Belki de hafta sonları böyle bir uygulama oluyor. Giriş bu arada 10 lira, öğrenciyseniz 5 lira. Bu arada mutlaka gelmişken Süryani çayı ve Süryani çöreği.
Şu çayı için.
Bu benim favorim oldu.
Şu ikisi muhteşem.